Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G Mobile'deyiz. Arkadaşlar bu sefer abim yok. Uzun bir ara verdim. Atlıyoruz. Arkadaşlar Erangel'dayız bugün. Ben fazla emin değilim ilk ona gireceğime. Çünkü yanımda abim yok. Arkadaşlar her şey, herkes bir yere atlıyor, ben hani yere atladığımı görüyor musunuz? Tekrar kasıyor arkadaşlar. Tamamdır. Yüklendi arkadaşlar harita. Artık kasma hayran yok. D P yirmi sekiz. İyi. D P yirmi sekiz yedi altı. Şöyle birinci kattan arkadaşlar. D P yirmi sekizi bulduğumuza göre. Hay bir geçemedim şuraya. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Şuraya bakalım. Hep buralardan sniper için şeyler var. Hah, sniper çıkmadı. Oha lan. Arkadaşlar adamlar tekrar tekrar gidiyor. Arkadaşlar M dört yüz on altı. Bakın arkadaşlar M dört yüz on altı. Arkadaşlar burada beş elli altı lazım olacağını biliyordum. dokuz milyon sargı bizi alırım. Elim kaşında iki seviye. Arkadaşlar üç evden zaten lootumu topladım bir de bana. Şu ev katta da.
Arkadaşlar dışarıda bir tane daha kişi şey oluyor. Video çekiyorlar arkadaşlar. Ben Allah'ım diyeyim. Uç uca arkadaşlar. Uç uca. Uçaklaşıyoruz şu an. Şunu. Ha, nişancı. yedi altmış iki.
Eray.
Video çekiyorum.
Hı?
Video çekiyorum.
Ha. Şey diyeceğim.
Ne?
Em, bizimle gelecek misin video bitince?
Nereye?
Gayrendere.
Arkadaşlar abim P U B G'ye girdi ama ben direkt ben maça girdiğimden abimle giremiyorum şimdi.
Nerede abin?
Dışarıda kapı.
Yerim açtı değil ki abin.
Arkadaşlar adam. Bir leşimizi aldık arkadaşlar. Her zamanki gibi. <laughs> Evet, skarımı alırım ben. Adam da unutmuş ha. Sadece skarı var. Ben de M dört yüz on altı D P yirmi sekiz arkadaşlar. Adam beni en son gördü. Gördüğüne gördüğüne pişman oldu arkadaşlar. Keşke görmeseydi. Adamlar. Arkadaşlar bekliyorum adamı burada. Yandan da olacak arkadaşlar. Sen nereye geliyorsun acaba?
bin on dört varmış adamın. <laughs> Ya demiri adam zannettim arkadaşlar. Arkadaşlar sesler gelebilir. O, o adam oraya nasıl koştu ya? Ben o adamı arıyorum. Arkadaşlar onlar da video çekmeye çalışıyor. Çarpıya pas veren diyorlar. Bir numara rahatlıkça şeyde arkadaşlar alanda galiba bakın. Evet arkadaşlar rahatlıkça. Belki ikinci alanda da öyle olacak. Rahat olmayacak ama arkadaşlar şey olacak. Tekrar alanda olacak. <laughs> İnşallah kırmızı alan üstümüze düşmez. Arkadaşlar uzun bir tane ara verdim. Çok pardon. Bizim arkadaşlar geldi de. Yanlışlıkla sıktım ayvayı yedik. Kasıyor. Çok fena kasıyor. Arkadaşlar şu kırmızı alan gitsin. Rahatlayacağım ya. Hayatımda bu kadar uzun kırmızı alan görmedim. Şurada ben araba mı görmüşüm? Ha tamam. Oho, bizim bir numara arkadaşlar M M yirmi dört bulmuş bile. Kardeşim sizde ne hız var ya? Biz daha M dört yüz on altı bulduk. Bir de skor. İki leş aldık.
sekiz bin kırk sekiz bin abonesi var.
Anam yanlış yere gidiyorum. Arkadaşlar şu an motor en fazla basanları. Arkadaşlar parkımıza da ettik ve başlayalım. Burayı soymaya başlayalım. Arkadaşlar şu an benimle ilgileniyorlar.
Bu video fazla iyi olmadı. Ya ben adam istiyorum. Kırmızı alan benim yanıma gelme, tamam mı? Ha, tamam arkadaşlar. Kırmızı alan bize gelmeden rahatız. beş dakika durdu orada. Arkadaşlar şimdiye kadar aldım. Adam çıksa adamı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle durumlarda hep ölüyorum ben. Şöyle şuradan atlayalım arkadaşlar. Ben diğerleri bilmediğimi saymayalım. Hoppa. Adamları çağırmak istiyorum ama adam hiçbiri gelmez ki. <laughs> İnşallah o sesler gelmiyordur arkadaşlar. Gelirse videoyu çekemem. Ne ses çıkartıyorlar be. Mansiyon nerede? Mansiyon nerede lan?
Eray.
Efendim.
Gel gidelim mi?
Video çekiyorum ya. Arkadaşlar tekrar mı bizden? Evet, tekrar bizden. Mevzuya atlayarak girmek. Arkadaşlar ben neden buraya geldim diyebilirsiniz.
Şurada bir yerde arkadaşlar atlama yeri olacak <laughs> arkadaşlar. Onu arıyorum da. Ha şurası. Evet arkadaşlar bulduk. Bizimkini M dört yüz on altı ile indirmişler. Oğlum tabii shelter'ı atlarsan o öyle olur. Arkadaşlar hayır düşme. Arkadaşlar canım önümde. Öyle yapmasaydım arkadaşlar direkt bana gidecektim. Canımı doldurdum arkadaşlar. Çok güzeldi. Tekrar yapmak istiyorum. Mükemmeldi. Şöyle diyelim. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Burayı çok seviyorum ya. Hiç motorla atlamadım arkadaşlar. Hiçbir arabayla atlamadım. E, evin üstüne gelse ben hemen arkadaşlar oraya atlarım, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar şu an aklıma bilmiyorum. Oralarda bir yerde böyle bunun gibi bir tane rampa var. Kastı. Ama hiç canım gitmedi arkadaşlar. Sadece beni attı arkadaşlar. Şuradan çıkar mı? Arkadaşlar şimdi durdurup çıkar mı diye yazın. Önceden yapın onu. Kanka bizi var ya çılgınız. üç ay sonra <laughs> bu kanalın ismini değiştiriyorum. Çılgın ekip. Buna ne oldu ya? Arkadaşlar merak etmeyin, ben bunu biliyorum. Anana babana. Aslında arkadaşlar <laughs> gitti arkadaşlar araba. Sağlam araba gitti. Sağlam sağlam. O kadar güzel arabaydı da. Ama aramızdan kayboldu. <laughs> Arkadaşlar çok ağlıyorum vallahi.
Ses mi kastım ya? Dışarıdakiler yüzünden ses kasamadım. Galiba burada bir yerde arkadaşlar adam var. Tabii ki de olur. Buraya drop canavarları gelir ki. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi ben o drop'a doğru bir tane bomba atacağım. Yetişir mi lan? Attım arkadaşlar. Ay canım arkadaşlar, yetişti. <laughs> Bak şimdi arkadaşlar. Ve başla. Heh, tamam. Adamlar geçiyor bile lan. Drop canavarları mısınız? Ben drop canavarlarını arıyorum da. Neredelerdir ki? Onları şöyle bu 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 diye vuracağım. Benim de şansıma bak, yanıma geliyor. Şu adamlar da <laughs> galiba nitroya basıp geliyorlar. Kardeşim merak etmeyin, biz geliriz. Sadece sen girmeyeceksin. Arkadaşlar Miramar'da bir tane maç attım. Geliyorum. Girdim arkadaşlar. Drop geliyor yanımda. Drop geliyor yanımda. Drop geliyor yanımda. Drop canavarı oldum arkadaşlar. Adamlar sadece beni bin doksan dört aldı o kadar. Tabii birinci oldum dersiniz. Yanlışlıkla bir yerden düştüm. Çok yazık. Yanlışlıkla bir yerden düştüğümden oldu. Kendimi işaretledim arkadaşlar. Tankımız olan değiliz. Gelmesin yani kardeşim yanıma. Oo arkadaşlar. Beni şimdi bir tane adam gelecek. Bir öldürecek. Öper bizi. Arkadaşlar şu anda hiç kimse gelmedi. Çok kötü yani. Ben neden bu drop canavarı gibi gidiyorum ya? Arkadaşlar. Adamı gördüm ya. Adam dropları aldı. Anca gelen anca var zaten arkadaşlar. O adamlar galiba almadı. Yanından geçti. Şöyle yaptılar. Evet arkadaşlar.
Hı. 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 Kafamı gösteriyorum arkadaşlar ama vuramıyorlar. Neden acaba? Ben aslında M dört yüz on altı diye anlamadım. Lan oğlum bunu bizim adam öldü. A- arkadaşlar videomuzu burada bitirmiş bulunmaktayız. Kaçıncı oldum? Yedinci oldum arkadaşlar. Bence iyi arkadaşlar. Güle güle. Yarın bir tane daha video çekeceğim. Abi yarın abim olabilir mi derseniz yani olabilir. Güle güle. Sağlıcakla kalın. Bye.